Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. Türkiye Covid on dokuz hasta tablosu on Haziran iki bin yirmi bir. Bugünkü test sayısı iki yüz yirmi üç bin üç yüz yirmi. Vaka sayısı altı bin dört yüz sekiz. Hasta sayısı beş bin altmış üç. Vefat sayısı doksan altı. İyileşen hasta sayısı altı bin sekiz yüz doksan beş. Toplamında test sayısı elli altı milyon üç yüz kırk altı bin altı yüz elli altı. Vaka sayısı beş milyon üç yüz on üç bin doksan sekiz. Vefat sayısı kırk sekiz bin beş yüz yirmi dört, ağır hasta sayısı bin dokuz, iyileşen hasta sayısı beş milyon yüz seksen altı bin yedi yüz yirmi sekiz. Günlük test ve hasta oranı sıfır nokta yirmi beş, günlük test ve vaka oranı iki nokta seksen yedi. Almanya'da son yirmi dört saatte üç bin yüz seksen yedi yeni teşhis konuldu. Toplam sayı üç milyon yedi yüz dokuz bin yüz yirmi dokuza çıktı. Bir günde ölenlerin sayısı doksan dört artarak seksen dokuz bin beş yüz seksen beşe yükseldi.